Hayat bir yolculuk ama bu yolun bir haritası var mı? Evet, var. O harita Kur'an'dır. Yolun pusulası ise iman. İnsan doğduğunda yönsüz bir gemi gibidir. Rüzgarlar vardır. Dünya arzuları, hırslar, hevesler vardır. Ama yön yoksa o gemi dalgalar arasında savrulur gider. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şüphesiz Kur'an en doğru yola iletir. İsra Suresi 9. ayet. Demek ki hayatın rotası Allah'ın kelamında gizli. Dünya haritasında değil, kalbin haritasında. Yolun başında en önemli soru şudur. Ben kimim ve nereye gidiyorum? Bu soruya doğru cevap verebilenin hayatı anlam kazanır. Çünkü rotasını bulan fırtınalardan korkmaz. Allah her insana bir yön verdi. Kiminin kalbini hizmete, kimininkini ilme, kimininkini merhamete. Ama hepsinin varacağı yer aynıdır. Allah'ın rızası. Gerçek rota seni Allah'a yaklaştıran yöndür. Mal, makam, şöhret, bunlar yolun süsleridir ama hedef değildir. Bazen bir tebessüm, bir dua, bir gönül almak cennete giden en doğru yoldur. Rotanı bulmak, ben Allah için mi yaşıyorum diye sormakla başlar. Kalbin bir pusuladır. Eğer niyetin temizse o pusula seni daima doğru yöne çeker. Ama kalbin karardıysa pusulan şaşar. Kalbi düzeltmek gerekir. Hayatında yönünü kaybeden insan huzurunu da kaybeder. Çünkü yönsüzlük belirsizliktir. Belirsizlik ise insan zihninin en büyük stres kaynağıdır.
Ama bir insan hedefini net koyarsa zihin dağılmaz, kalp huzur bulur. İslam insana sadece iman değil, aynı zamanda yaşam disiplini kazandırır. Örnek, namaz hayatın rotasını beş vakit düzeltir. Oruç iradeyi öğretir. Zekat paylaşmayı hatırlatır. Ve her biri insanı dengede tutar. Rotası Kur'an olan bir insan gemi fırtınaya da girse batmaz. Çünkü kaptanı Allah'tır. Değerli kardeşim, her gün yönümüzü kontrol etmeliyiz. Bu adım beni Allah'a yaklaştırıyor mu, uzaklaştırıyor mu? Hedeflerimizi dünyalık değil, ahiret merkezli belirlemeliyiz. Rotamızda Allah'ın rızası, pusulamızda Peygamberimizin yolu olmalı. Bazen yavaşlamak da bir ilerlemedir. Yeter ki yanlış yöne gitmeyelim. Unutma, rotası Allah olanın yolu karanlık olmaz. Değerli kardeşim, gel kısa ve öz bir dua yapalım. Ya Rabbi, bize doğru yolu göster. O yolda sebat etmeyi nasip et. Kalbimizi kararsızlıktan, aklımızı gafletten koru. Her adımımızı senin rızana yönelt. Bizi dünya meşgalesinde kaybolmaktan muhafaza eyle. Hayatımızın rotasını Kur'an'ın nuruyla aydınlat. Amin. Amin.